Tiger ürün grubunda iki seksen beş çift sıfır sürümü ile birlikte satın alma ve satış parametrelerine sözleşme içerisine tanımlı fiyat getirilirken baz alınacak tarih, fiş tarihi, sözleşme başlangıç tarihi seçenekleri eklenmiştir. Aynı parametre satış dağıtımda da karşımıza çıkacak. Parametrenin ön değeri fiş tarihidir. Bir örnek yapacak olursak, satın alma sözleşmesi için parametremizi sözleşme başlangıç tarihi olarak değiştirelim. Satın alma sözleşmelerine gelelim. Malzememizin satın alma fiyatı iki tane. Biri yirmi altı Mayıs'ta başlıyor, geçerli. Diğeri de yirmi beş Mayıs'tan itibaren geçerli. Ürünümüzü seçtik. Sözleşmemizin başlangıç tarihi yirmi beş Mayıs olarak gözüküyor. Yine aynı zamanda fiş tarihimiz de yirmi beş Mayıs. Ürünümüzü seçtiğimiz anda başlangıcı yirmi beş olan birim fiyatımız sözleşmeye gelecek. Diğer fiyat için sözleşme başlangıç tarihimizi yirmi altı olarak düzeltiyorum. Ve ürünümüzü yine seçiyoruz. Sözleşme tarihine denk gelen tanımlı fiyat kartı, sözleşme fişi, tahmini fiyat kısmına geldi.